Bacakları onun omuz genişliği kadar açık olacak. Eğer voleybolcu sağ vuruyorsa daima için sol ayak önde. Tamam arkadaşlar. Ve bir voleybolcu sandalyeye oturduğu hali, sandalyesiz hali. Bir voleybolcunun bacakları onun omuz genişliği kadar açık olacak. Bak. Ve daima topla buluştuğu zaman şu şekli alacak bak, bu şekil. Voleybolcu böyle olmaz, yatık değil. Voleybolcu böyle olmaz. Voleybolcu topun karşısına geçer. Ve topla buluşma noktası bileklerimin arası. Tam bileklerimizi elle değil, kolla değil, yan tarafla değil. Sadece bileklerle. Şimdi bunu yaparken hatadan kesinlikle korkmayın. O televizyonda izlediğiniz voleybolcuların her biri 20 yıllık voleybolcu. Bir voleybolcunun voleybolcu olması 3 yılını alır bir insanın. Şimdi balonu alıyoruz. Önce açıyorum. Bak, tuttuğum anda bak, sol ayak daima önde. Atıyorum, attım. Geliyorum, hop. Nereye düşürüyorum? Bileklerime. Sen gel.